Mehmet Esad Dede Hazretleri ve bazı muhterem arkadaşlarla beraber ziyaret ettim. Avni Konuk anlatıyor burasını, şerh ediyor. Bu, bu kişiyi mürşidim diyor, mürşidiymiş Mehmet Esad Dede'yi ve bazı muhterem arkadaşları beraber gittik, ziyaret ettik. Bu zat hadis ilmi alimlerinden ve Şazeliye tarikatının kerem sahibi şeyhlerinden Tunuslu Mustafa Efendi Hazretleriydi. Yani mürşidim Mehmet Esad Dede ile birlikte gittik diyor buradan anlaşılan. Muhterem arkadaşlarımla gittik. Bu zat Şazeliye tarikatının kerem sahibi şeyhlerinden Tunuslu Mustafa Efendi Hazretleri'ydi. Kendileri sünnet-i seniyye gereğince sağ ellerinin avuç içini sağ yanaklarına koyup kıbleye dönük bir şekilde yatmışlar idi. Yatağında evet sağa dönmüş vaziyette başını avucunun içerisine koymuş sağa dönük yatar idi diyor. Mübarek yüzü gayet parlak, yanakları gül gibi latif bir kırmızılık içinde ve gözleri gayet parlak olup açık bir halde kıble tarafına bakıyordu. Hiç gözünü kırpmadan o hal üzere yatarmış. Yanında bulunduğumuz zaman içerisinde asla gözlerini kırpmadı ve ağza ve organlarında hiçbir hareket eseri görünmedi. Kımıldamadan yatıyor. Eşinden aldığımız bilgilere göre bir şey yemeksizin ve içmeksizin günlerce bu hal içindeymiş. Kendisinden hiçbir beşeri ihtiyaç gözükmemiş. Tuvalet ihtiyacı dahi oluşmamış. Günlerce o hal içinde öyle dururmuş. Nihayet bu muhterem zat beşeriyete döndürülmeksizin ahirete intikal etmiştir. Ruhunu teslim etmiş o hal üzere işte kaç gün geçtikten sonra.
Şehit oldu.
Allah'ın veli kullarından işte zaten baksana. Şazeliye tarikatının şeyhlerinden diyor. Yani büyük alemde mevcut olan zümrüt taşına karşılık, şimdi zümrüt taşı, alemde bildiğiniz zümrüt taşına karşılık insanda da bir sır ve bir latife vardır. Büyük alemde mevcut olup yeşil bir taştan ibaret olan zümrüt taşının özelliklerindendir ki bunu taşıyan kimse perişan rüyalar görmez. Evet, zümrüt taşının bir özelliğidir. Üzerinde zümrüt taşı bulunduran insan korkulu rüya görmez. Devam ediyor ve kalbinde kuvvet olur. Kalbi kuvvetlendirir zümrüt aynı zamanda ve sara isabet etmez. Sara hastalığına müptela olmaz bu kişi. Ve tecrübe etmiş olanlar diğer özelliklerinden dahi bahsederler zümrüt taşının. İnsanda buna karşılık olan latife de zikretme kuvvetidir. Evet, alemdeki zümrüt taşının nasıl insanda böyle bir tesiri var? İnsandaki o taşa karşılık gelen şey de zikretme kuvveti. Zümrüt taşına karşılık geliyor. Ve zikretme kuvveti sır denilen latifeye bağlanır. Ve sır latifesinin rengi tahkik ehlinden bazılarının söylediğine göre yeşildir. Ve büyük alemdeki zümrüt taşının rengi de yeşildir.
Kur'an-ı Kerim'de bu sırrın ayeti Araf iki yüz bir. O kimseler ki sakınırlar, şeytandan kendilerine vesvese dokunsa hatırlarlar. Şimdi onlar doğru yolu görürler. Mübarek sözüdür. Büyük alemdeki zümrüdün özelliği perişan rüyalara mani olmak ve kalbe kuvvet vermek olduğu gibi zikretme kuvvetinin özelliği dahi, insandaki zikretme kuvvetinin özelliği de iblisi hilesinden men etmek ve onu korkutmaktır. Ve zümrüt taşının özelliklerinden biri de yılanın gözünü kör etmesidir. Nitekim bu manaya işareten Cenab-ı Mevlana bir beyt-i şeriflerinde şöyle buyurur. Eğer yolda ejderha var ise aşk zümrüt taşı gibidir. O aşk zümrüdünün parıltısıyla ejderhayı defet buyurur. Bunun gibi zikretme kuvveti de iblisi hile düşünmekten yana kör eder. Yani zümrüt yılanın gözünü kör ettiği gibi iblisin hilesine baktığı gözünü kör eder. Ve bakışı zikretme kuvveti sahibine ulaşmaz ve kendisine geri döner. Ancak şeytan bir mümine vesvese naklettiği vakit o mümin iki halin biri üzerinde bulunur. Bir, ya gaflette bulunur. Bu halde şeytan ona tekrar yaklaşır. Mümin için bu hal tehlikelidir. Çünkü bu gaflet halinde zikretme kuvveti devre dışıdır. Şeytan birisinde kandırmazsa diğerinde kandırır ve onu helake sürükler. İki, veyahut hazır oluş içindedir. Mümin huzurda iken şeytan ona yaklaşırsa şeytan onun nurundan yanar. Şeytan, Allah'ın laneti ona olsun, huzurda olan mümine yaklaşmak şöyle dursun, huzurda olan ama, o bilinçte olan, huzurda olan mümine yaklaşmak şöyle dursun, içinde arifi billah olan haneye girmeye cüret edemez. Hanede bulunan arif ister uyusun, ister uyanık bulunsun. Şeytan için fark etmez. Yine de giremez. Çünkü arifi billah uyumuş olsa dahi kalbi huzurdadır. Bu da edebin devamlılığı sırrıdır. Alimin uykusu cahilin ibadetinden evladır sözünün manası işte bu.
Manası ortaya çıkıyor.
Bilinsin ki imkan aleminde yakut dedikleri kıymetli taş, şimdi yakut taşına geçti. Zümrüt'ü anlattı. Yakut dedikleri kıymetli taş Seylan adasında ve Zengibar'daki